Benim seninle konuşmam gerekiyor. Lütfen. Dün seçmelerin yapıldığı salona gelmiştin ya, orada bir mabet var. Oraya gelebilir misin?
Tamam. Orada olacağım.
Telefon kimeydi oğlum? Kim aramış?
Babaanne benim içindi. Biraz önemli bir işim var da. Konuşmam gereken önemli bir şey var.
Ama Prem kahvaltı etmedin.
Yenge, dışarıda yerim ben. Hemen gideyim.
Özel kahvaltı hazırladım. Ne? Prem kahvaltı yapmadan mı gitti? Neden böyle yaptı ki?
Yüce Tanrım. Oraya gittiğimde ne olacak hiç bilmiyorum. Ama tek bir isteğim var. Ne olursa olsun sadece ben zarar göreyim. Ailem asla üzülmesin.
Hala, ne düşünüyorsun? Durumlar kontrolümüz altında mı sence?
Bir şey söyleyemem canım. Eğer çok kızgınsa elden bir şey gelmez. Ama sakinse bir şeyler yapabiliriz.
Seni buraya çağırmak zorundaydım. Özür dilerim aslında.
Yalanla başlayan bir evlilik kesinlikle sürdürülemez. İlk olarak bilmek istiyorum. Ailene de mi yalan söyledin yoksa ailen de mi buna karıştı? Yoksa senin ailen aileme yalan mı söyledi?
Bak, babam ve annem bu konuda hiçbir şey bilmiyorlar. Bu benim hayalimdi. Hepsi benim hatam. Ben düşündüm ki son bir kez de olsa hayalimi gerçekleştirebilirim. Yani aslında bunlar hep benim hatam. Hepsi benim hatam.
Simar halasıyla birlikte Haridvar'a gitti.
Yalan yalandır. Madem bu senin hayalindi, neden kimseye söylemedin? Dansa olan bu sevgini neden anne babana söylemedin? Yalanın yüzünden baban bana ne dediyse ki onların gerçek olduğunu sanıyor, bana yalan söylemiş oldu.
Prem oğlum, Simar'ın hiçbir suçu yok. Camna'ya ben yalan söyledim. Eğer tüm bunlarda suçlu biri varsa o sadece ben olabilirim. Düşündüm ki onu mutlu edecekse eğer, başkalarının mutluluğu için yalan söylesek ne olur ki? Çünkü mesele şu canım. Camna müzikten ve danstan gerçekten nefret eder. Simar'a hayır derdi. Ben de onu zorladım. Burada seçmelere girsin istedim. Simar asla kimseye yalan söylemez. Her ne yaptıysa benim ısrarımla yaptı. Çünkü ben onun hayallerini gördüm oğlum. Sadece hayallerini yaşamasına yardım ettim.
Bak, seni çok incittim. Bunun için üzgünüm ve seni buraya çağırmakta tek bir amacım vardı. Sana benim açımdan bütün gerçekleri anlatmak istemiştim. Lütfen beni affet.
Tamam. Sen doğru olduğunu düşündüğün şeyi yaptın. Şimdi ben de doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yapacağım.
Prem! Prem oğlum!
Hala, gerçekten çok kızgındı. Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum kızım. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık bence. Yeter kızım.
Hala!
Ay, hayır. Ağlamayı kes. Her şey iyi olacak.
Tebrikler yeğenim, tebrikler. Ohoho. Yeğenim, müebbet hapis tarihine karar verdik senin için. Gelecek ayın 7. günü bekar olarak son günün olacak.
Sana demek istediği evlilik tarihinize karar verdik. Sonraki ayın 7. günü olacak.
Tebrik ederim oğlum.
Babaanne, ne acelen var?
Yani bu ay bitmek üzere ve önümüzdeki ay düğün mü olacak? Bir süre bekleyebilir miyiz?
Evet babaanne. Tarih gerçekten uğurlu ama hazırlıkları bu kadar çabuk yapabilecekler mi?
Surendra oğlum, başka uğurlu bir gün var mı?
Anne, sanırım önümüzdeki 3 aya kadar uğurlu zaman yok. Ama tekrar kontrol edeceğim. Anne, uğurlu zaman 3 ay sonra. Tüm yıldızlar doğru yerdeler. O günden iyisini bulamayız.
Ah, Prem, beklemek için bir sebep mi var? Yani sonuçta artık eğitimini tamamladın ve Dattuci Tatlıcılık adını açmak istediğimiz restoran da çoktan güzel bir şekilde yürüyor. Evlenmek için daha iyi bir zaman olabilir mi sence? O gün çok uğurlu. Bir şey daha. Evlendikten sonra bir süre işle meşgul olmanı istemiyorum. Tamam mı oğlum? Ne oldu Prem? Bir sorun mu var? Bize söylemek istediğin bir şey mi var? Bak Prem, evlilik hayatın en büyük kararıdır. Hayatın en büyük sorumluluğu. Ve ben senin sorumluluk üstlenmeden önce kesinlikle herhangi bir şey hakkında şüphen olmasını istemiyorum. Aklında bir şey varsa o zaman şimdi söyle.
Simar halasıyla birlikte Haridvar'a gitti.
Hadi bavulu al. Al bunu. Teşekkür ederim.
Ben bakarım. Abla, hoş geldin.
Hoş buldum.
Haridvar nasıldı abla?
İyiydi.
Hadi içeri geçin.
Babam neden bu kadar kızgın?
Şimdi ben de doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yapacağım.
Prem onlara her şeyi anlattı mı?
Ah Tanrım, umarım gerçeği bilmiyordur.
Bir sorun çıkmasın diye gittin, evet. Ama sayende sorunlarımız arttı. Simar'ı da alıp Haridvar'a götürdün ve Prem ve yengeleri Simar'la tanışmaya geldiler. Çok hayal kırıklığına uğradılar. Simar'ı göremediler ve ayıp oldu.
Abla, bize tatlıları dağıtmayacak mısın?
Ah, ah, ah.
Abla ne oldu?
Mina aslında... Aman Tanrım. Ah, bacaklarım ağrıyor. Mabetteki basamaklar var ya. Ah, ah, beni çok yordu bu arada. Of.
İyi de sen merdivenden mi çıktın? Uçan makineyi kullanmadın mı yoksa?
Uçan makineyi aldık tabii.
Yani...
Aha, evet, teleferiği diyorsun. Araç kullanmak olur mu hiç canım? Eğer zahmetsiz olursa karşılığı da ona göre olur. Ah,
Halacığım,
evet.
dinlen biraz.
Ha, tamam, biraz dinleneceğim. Sen de yorgun olmalısın. Git ve dinlen Mina. Biz dinleneceğiz. Ay, bana elini ver kızım. Ah.
Mina, aslında Haridvar'a gitmeleri iyi oldu. Ama davranışlarını fark ettin mi? Sence de bunlar tuhaf değil mi?
Yorgun olmalılar. Prem ve ailesinin buraya geleceğini bilmiyorlardı tabii. Onların ne suçu var? Eminim onlar da üzülüyordur.
Ha, belki de öyledir.
Prem, ailenin büyükleri tarafından söylenirse daha iyi olur. Surendra ve Karuna oraya gidiyorlar. Onlara haber verecekler.
Babaanne, onlara söylemek istediğim bazı şeyler var. Ama geçen sefer söyleyemedim. Bu yüzden şimdi söylemek istiyorum.
Sen de mi oraya gitmek istiyorsun?
Evet babaanne.
Tamam. Surendra,
Evet anne.
Prem de sen ve Karuna ile gelecek. Onlara haber ver. Böylece onlarla konuşacakları zaman herkes hazır bulunsun. Bu önemli şeyleri konuşacağınız zaman aile üyelerinin de buna şahit olmasını isterim.
Mabede gitmek onları mutlu etmiştir kesin. Ama geldikleri gibi onlara bağırdım. Gerçekten de bu onların suçu değil. Mina,
Evet.
bugünkü patlıcan yemeği o kadar da lezzetli değil. Bana hak veriyorsun değil mi? Her yemeği harika yapıyor olabilirsin. Ama iş patlıcana gelince bence Simar kadar iyi değilsin.
<laughs> Çok haklısın. Ve bu her zaman bir anne için gurur verici bir şeydir canım.
Evet Simar, söylesene. Ne zaman benim için patlıcan pişireceksin? Sonuçta sen yakında evleneceksin. Kim bilir ne zaman senin yaptığın patlıcandan yeme şansım olacak.
Baba, yarın yapacağım.
Mina, hadi karar verelim. Simar burada olduğu sürece patlıcanı hep o pişirsin. Ben bakarım. Alo? Evet, buyurun. Ne? Ne dediniz? Tamam. Yarın. Hayır, hayır, kendinizi evinizde hissedin. Hoşça kalın.
Ne oldu? Kim aradı? Endişeli görünüyorsun.
Mina bak. Şimdi arayan babaanneydi.
Aa, tamam.
Surendra ile konuştum. Yarın sabah karısıyla burada olacakmış. Prem de gelecek.
Yalanla başlayan bir evlilik kesinlikle devam edemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.